Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle nasıl remarketing reklamlarınızı Google Ads üzerinden kurabileceğinizi konuşacağız. Burada yapacağımız şey Google Analytics kullanmadan sadece Google Ads üzerinden remarketing kampanyası oluşturmak, hedef kitle oluşturmak ve Google Ads'inizle web siteniz arasındaki kontağın, bağlantının nasıl kurulacağını anlatmak olacak bugün size göstereceğim şey. Şimdi arkadaşlar öncelikle remarketing kampanyalarını neden yapıyoruz? Şu yüzden yapıyoruz. Siz sitenize, web sitenize veya hedefiniz neyse, ama bugün biz web sitesini konuşacağız. İnsan çekmişsinizdir. Ve bu insanlardan bazıları istediğiniz etkinlikleri yapmıştır, bazıları yapmamıştır. Ve siz yapmayan insanlara tekrar reklamlarınızı gösterip onları ikna etmek isteyebilirsiniz. Veya örneğin siz insanlara tüketilen bir şey satıyorsunuzdur. Tüketilen bir şey satıyorsunuzdur. Örneğin uyduruyorum kahve gibi ve 30 gün sonra bu insanların kahvesinin biteceği ne düşünüyorsunuzdur? Hani sattığınız kahveler 250 gramdır, 500 gramdır ve 30 gün sonra bu insanların karşısına yeniden çıkmak isteyebilirsiniz. Yani özetle yeniden pazarlama yapmak için bu videoyu izlemeniz gerekiyor. Remarketing'in amacı yeniden pazarlamayla hedef dönüşümünüzü arttırmaktır. Çünkü şöyle düşünün. Mesela siz reklam çıkıyorsunuz. Web sitenize insanlar giriyor. Ürünleri sepete ekleyip alışveriş yapıyorlar. Şimdi siz bu insanlara reklam gönderdiniz ya. Başka insanlara reklam gönderseniz mi daha çok müşteri kazanırsınız? Yoksa ürününü sepete ekleyip alışverişini tamamlamayan insanlara mı reklamlarınızı gösterseniz daha az maliyetle daha çok satış yaparsınız? Bence ürününüzü sepete ekleyip alışveriş yapmayan insanlara gösterirseniz daha başarılı olursunuz. Yani bu kitleyi kaybetmek istemezsiniz. Bunların karşısına bir kere çıkıp yok olmak istemezsiniz. En azından bir süre kendinizi hatırlatırsanız satış yapma ihtimaliniz de artabilir. İşte biz de remarketing'i arkadaşlar bu yüzden yapıyoruz. O zaman hadi başlayalım. Şimdi Google Ads hesabıma girdim. Bu arada ben daha önce Google Tag Manager'ın size nasıl kurulduğunu anlatmıştım. Orada biz zaten etiketleri falan kurmuştuk ama ben bugün size sıfırdan yapıyormuşçasına anlatacağım. Onun için başlayalım, evet. Şimdi arkadaşlar araçlar kısmına geldim. Kitle yöneticisine tıkladım. Burada arkadaşlar kitle kaynaklarına geliyorum. Ben daha önce eklediğim için burada çıkıyor ama size sıfırdan nasıl yapılacağını anlatayım. Google Ads etiketinin üzerine geleceksiniz arkadaşlar. Şuradan noktayı basıp kaynağı düzenle diyeceksiniz veya kaynağı bağla diyeceksiniz. Hiç yapmadıysanız. Şimdi web sitenizi ziyaret eden kullanıcılar, evet buradan ilerleyeceğiz. Devam et diyorum, hiçbir şey değiştirmiyorum. Google etiket yöneticisini kullana tıklıyorum.
Şimdi arkadaşlar Google Etiket Yöneticisi sayfama geldim. Bunun size daha önce nasıl çalıştığını daha önceki videomda anlatmıştım. İsterseniz bu videoyu durdurun. Google Etiket Yöneticisi videolarından bazılarını izleyin. Nasıl kurulduğunu, neden ne işe yaradığını anlattığım videoları izleyin. Sonra buraya dönüp devam edin. Eğer kurmadıysanız. Ama kurduysanız sıkıntı yok. Etiketler kısmına geliyorum. Yeni diyorum. Şimdi arkadaşlar buraya Remarketing ID yazıyorum. Benim ID'm neydi arkadaşlar? Dönüşüm kimliğim buydu. Ben bunu sadece buraya kalsın diye yazıyorum. Hatırlamak adına yazıyorum. Ah, yanlış şey kopyaladım. Siz buraya XYZ deseniz de olur ismine ama tabii ki düzgün bir isim verirseniz hani burada çok fazla etiket olduğu zaman karışıklığı engellersiniz. Etiket ayarlarına tıklıyorum. Bakın Google Ads Remarketing diyor. Yeniden pazarlamalı diyebilir Türkçe kullanıyorsanız. Tıkladım. Conversion ID kısmına yapıştırıyorum arkadaşlar ID'mi. Bana burada söylenen ID'yi. Ve arkadaşlar tetikleyici şey kısmına da All Pages diyorum. Yani bütün sayfaları okusun istiyorum. Save diyorum. Evet arkadaşlar, submit ediyorum. Buraya istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Ben yine ID yazdım. Siz 1 2 3 yazsanız da X, Y, Z yazsanız da olur. Tıkladım arkadaşlar. Workspace'e, çalışma alanına geri geldim. Ve bir ön izleme yapacağım. Ön izlemeye tıkladım. Şimdi arkadaşlar sitemin URL'ini buraya yapıştırıyorum. Ve bağlanıyorum. Şu kapalı kalsın. Evet arkadaşlar, siteme girdi. Ana sayfadayız. Bakın. Ve bakın remarketing ID bilmem kaç numaralı ID tetiklenmiş. Tag fired diyor. Ateşlendi diyor. Bu sayfada çalışıyor. Peki home sayfasında çalışacak mı? Bakalım arkadaşlar. Evet, çalışıyor. Yani buradaki mantık ne? Ben şimdi Google Ads'e geldim ve Google Etiket Yöneticisi ile bu Google Ads'in dönüşüm kimliğini etiket yöneticisine yapıştırdım. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Benim Google Ads'imin sitemin içindeki aktiviteleri artık her sayfadaki aktiviteleri okuması anlamına geliyor. Yani artık benim Google Ads'im reklamı böyle kör bir şekilde vermiyor. Reklamı veriyor ve içerideki aktiviteleri de gözlemliyor. Bunu sağladı. Şimdi devam diyorum arkadaşlar. Tamam diyorum.
Evet. Şimdi arkadaşlar burada işim bitti. Burayı bağladım. Şimdi kitle listelerine geliyorum. Artıya basıyorum arkadaşlar. Web sitesini ziyaret eden kullanıcıları seçiyorum. Şimdi bu kitlemin adı benim sitemde. Şöyle sitemi bir inceleyeyim. Mesela kontak sayfası. Kontak sayfasını ziyaret eden kullanıcılara ben yeniden pazarlama yapmak istiyorum. Benim şu an amacım bu. Yani bu kontak sayfasını ziyaret etmiş insanlara yeniden pazarlama yapacağım. Eğer bu sayfa sizde, örnek veriyorum, şey sayfası olsun. Mesela sepete ürün ekleme sayfası olsun. Burada da ürünü sepete ekle yazdığını düşünün. Siz de mesela buna vermek isteyebilirsiniz. Ya mantık aynı. Mantığını anlayın yani. Kendiniz çok rahat bir şekilde zaten bu videoyu izleyip tak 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 yaparsınız sırasıyla. Şimdi Contact Us sayfasına ben ziyaret eden insanlara yeniden pazarlama yapmak istiyorum. Buraya kadar her şey anladınız. Yani ben buraya ziyaret etmiş insanlara karşısına belli bir süre zarfında tekrar çıkmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ne yaptım? Şeye geldim. Google Ads'e geldim. Neydi bu? Contact sayfası yeniden pazarlama dedim. Şimdi arkadaşlar bir sayfayı ziyaret edenler, evet liste üyeleri, ziyaret edilen sayfayı seçeceğim. Şimdi arkadaşlar sayfa URL'ini tıklıyorum ve bakın içerir eşittir falan filan gibi şeyler var. İçerir'i seçin veya eşittir seçebilirsiniz. Ama şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Eşittir seçerseniz buradaki kod böyle buraya eşit olması lazım. İlla bunu görmesi lazım. Bu arada benim sitem aktif bir site olmadığı için hiçbir üyesi yok. Yani doğru yapıyoruz şu an. Kafanızda bir soru işareti olmasın. Onun için arkadaşlar içeriği seçin. Şimdi bunun içerdiği şeylerden bir tanesinde contact.php değil mi? Bunları artık silebilirsiniz. Eğer sayfa URL'i bunu içeriyorsa bu insan, bu ziyaretçi sizin remarketing hedef kitlenizden biri olacak. Mesela şey diyebilirsiniz. Bunu içersin ve mesela bunu atıyorum eşit olmasın. Buraya mesela şey diyebilirsiniz. Başka bir sayfa girebilirsiniz. Veya işte hem bu olsun hem bu olsun diyebilirsiniz. Mesela bir tane biz öyle yapalım ya. Servisler. Mesela ben kontak sayfasına ve de servisler sayfasına gelen insanlara yeniden pazarlama yapmak istiyorum. Birden fazla sayfa olduğu için veya dedim. Ve seçtim.
Hatta bir tane de olumsuz yapalım ve diyorum. Mesela bunun içinde mesela içerir olsun, yine sayfa URL'i pardon, içermez olsun. Mesela atıyorum sizin servisler sayfanız vardır. Bir de servisler PHP mesela örnek veriyorum şöyle delete diye bir sayfanız vardır. Hani karışıklık olmaması adına yani iki tane aynı uzantılı URL'iniz varsa diğerinde böyle yazıp içermez olarak ekleyebilirsiniz. Ama bizim öyle bir durumumuz yok. Şimdi ben iki tane sayfayı içeren insanlara yeniden pazarlama yapacağım. Bunları seçtim arkadaşlar. Diyor ki listeyi son 30 gün içinde kurallara uyan kullanıcılara önceden doldurun. Şimdi eğer siz 30 gün önceki insanlara da yeniden pazarlama yapmak istiyorsanız seçebilirsiniz veya boş başla dersiniz. Kurduğunuz andan itibaren verileriniz dolmaya başlar. Ama ben diyorum ki eski 30 gün içindeki müşteriler de benim için kıymetlidir. Onları da alayım diyorum arkadaşlar. Üyelik süresi ürüne bağlı değişir. Yani burada sattığınız ürün mesela şeyse, yani saç kurutma makinesi ise, yani bu 30 gün sonra büyük ihtimalle alınmıştır zaten ve bir daha bu insana reklam göstermenizin bir manası yok. Hani sizden almadıysa 30 gün içinde zaten almıştır. Ama daha böyle spesifik bir şeyse bir yıla kadar bile çıkabilirsiniz. Belki mesela siz ahşap ürünleri satıyorsunuzdur veya işte ne bileyim ağaç ev inşası için gerekli malzemeler satıyorsunuzdur. Ve belki bu insana bir sene boyunca gözükmek sizin için mantıklı olabilir. Çünkü onun kafasında bir fikir oluşturuyorsunuz belki de. Ama kısa sürede satılacak bir ürünse yani bunu 7 gün bile yapabilirsiniz. Ama hadi biz 60 diyelim. Zaten öylesine yapıyoruz. Açıklama ile ilgili bir şeye gerek yok. Zaten biliyorsunuz ne olduğunu. Kitleyi oluştur diyorum arkadaşlar. Bakın kontak sayfası yeniden pazarlama adında bir kitlem oluştu. Gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar kitlemizi oluşturduk. Hadi yeniden pazarlama yapalım. Hızlı bir şekilde kampanya oluşturalım. Yeniden pazarlamayı görüntülü reklam ağı kampanyasıyla oluşturabilirsiniz. Yeni kampanya diyorum. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Sitemizin ilgili görselini bu seçtiğimiz kriterlere uyan insanlara görüntülü reklam ağıyla karşılarına çıkacağız. Yani görüntülü reklam ağıyla karşılarına nasıl çıkacağız? Hani siz böyle Google'da sitelere giriyorsunuz, web sitelerine giriyorsunuz. Sağda solda böyle reklamlar çıkıyor ya. İşte onlardan bir tanesi olacağız. Buradan mesela diyelim ki web sitesi trafiği, görüntülü reklamı, standart görüntülü reklam kampanyası, işletmemizin şeyini yazalım. Şu şekilde aldım, yapıştırdım, devam diyorum.
Kampanya adım falan. Ben size görüntü reklam ağı kampanyaları nasıl oluşturacağınızı anlattığım için şimdi burada hepsini tek tek anlatmayacağım. Kampanya adım kalsın. Ben değiştirmiyorum. Türkiye olsun hedefim. Diller Türkçe. Ama nasıl oluşturduğumu anlattığım videoyu izleyin. Yani daha detaylı olarak görün. Yani bunların hepsinin çünkü çok büyük önemi var bütçenizin şeyi açısından, optimizasyon açısından. Hani ben burada şimdi niye dönüşümleri seçtiğimi, niye tıklamaları seçtiğimi, tıklamaları seçmediğimi anlatmıyorum. O videoyu izleyin yani. Bütçe kısmını arkadaşlar öyle 15 yazıyorum öylesine. Aslında size göstermek istediğim kısım burası. Şimdi bakın reklam grubu kısmına indim. Burada göz at diyor arkadaşlar. Yeniden pazarlama ve benzer kitleyi seçiyorum. Web sitesini ziyaret eden kullanıcıları seçiyorum. Bakın ne geldi buraya. Kontak sayfası yeniden pazarlama. Yani bizim daha demin kurmuş olduğumuz hedef kitle işte geldi. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Bakın seçtim. Başka hiçbir şey seçmiyorum. Demografi seçmiyorum. İşte hedefleme genişletmesi. Tamam, yani bunu arttırırsanız ona göre daha fazla insana ulaşabilirsiniz. Karışmıyorum. Aşağıya doğru kayıyorum arkadaşlar. Resim ve logo ekleyeceğim. Biraz zaman aldı yüklenmesi. Şunları da seçebiliriz. Evet arkadaşlar, nihai URL'imizi seçtik. Web sitemizin ismi. Açıklamaları falan yazmıyorum. Kampanyayı oluştur diyorum. İşletme adımızı girelim.
Yani size aslında göstermek istediğim şey burada tabii ki görüntü reklamı kampanyası nasıl oluşturulduğu değil, sadece oraya hedef kitlenin nasıl seçildiğiydi. Gördüğünüz gibi yaptığımız hedef kitleyi daha demin seçtik. Siz görüntülü reklam kampanyasını gerçekten doğru düzgün kurmak istiyorsanız, hani bunu reklam olsun diye söylemiyorum, video uzamasın diye söylüyorum. Hani biliyorsanız zaten sıkıntı yok. Bilmiyorsanız da benim kampanya, yani benim videolarımdan görüntülü reklam ağı kampanyasını izleyip güzel bir şekilde görüntülü reklam ağı kampanyanızı oluşturup bu hedef kitlenizi de seçip remarketing kampanyanızı tamamlayabilirsiniz. Şimdi kampanya devam et diyorum. Evet arkadaşlar. Bakın geldi. Şimdi tekrar bakalım hedef kitlemiz nerede? Ben bunu bir durdurayım önce. Duraklatayım. Şimdi bakın hedef kitlelere geldim. Kampanyamın içerisinde. Bakın kontak sayfası yeniden pazarlama hedef kitlem burada duruyor. Siz de bu şekilde oluşturabilirsiniz. Düzenleye basıp da içindeki şeyleri değiştirip ismini de değiştirebilirsiniz. Yani tekrar edeyim. Hedef kitleme geldim. Şöyle tekrar kampanyama geliyorum. Görüntü reklama kampanyası, web site display'di, website traffic display'di. Hedef kitleme geldim. Hemen şunu da göstermek istiyorum size son olarak. Şimdi bakın ben bunu daha demin oluşturmuştum ya. Farz edelim ki memnun kalmadım. İsmini de değiştirmek istiyorum, içeriğini de değiştirmek istiyorum. Arkadaşlar gelirim üzerine, düzenle derim. İsmini mesela artık kontak sayfası istemiyorum diye düşünün artık. Mesela portfolyo sayfasına gelen insanları tespit etmek istiyorum. Şu portfolyoyu kopyaladım ve buradakini kaldırıyorum arkadaşlar. Sayfa URL'i içerir portfolyo kelimesi. Mesela buna da portfolyo PHP sayfasını görenler dedim. Dedim ki işte kullanıcılar bu sitede 60 gün kalmasın. Ben artık 90 gün kalmasını istiyorum. Bakın her şeyi değiştiriyorum şu an. Üyelik durumu açık diyorum. Açıklamaya girmiyorum. Hadi açıklamada girebilirsiniz isterseniz. Sayfası. Mesela ziyaretçileri 60 gün, 90 gün gibi bir açıklamada yaptım. Kaydet dedim arkadaşlar. Artık değişti. Tekrardan geliyorum kampanyama. Seçiyorum. Hedef kitlesi diyorum.
Bakın gördüğünüz gibi artık ismi Portfolio PHP sayfasını görenler oldu. Bu şekilde arkadaşlar siz de bir remarketing hedef kitlesi belirleyip kampanyalarınıza ekleyebilirsiniz. Daha önceki kampanyalarınıza da şöyle eklersiniz. Daha önceden olan kampanyalarınızı eklemeyi de göstereyim. Mesela burada bir Display Ads görüntü reklamı kampanyam var, reklamım var. Bakın burada daha önceden oluşturduğum hedef kitleler var. Şuraya tıklıyorum. Kitleleri düzenle diyorum. Ve reklam grubunu seç diyorum. Reklam grubunu seçiyorum. Sonra göz ata geliyorum. Yeniden pazarlama ve benzer kitleleri seçiyorum. Web sitesini ziyaret eden kullanıcıları seçiyorum. Ve arkadaşlar Portfolio PHP sayfasını görenleri kaydet diyorum. Bakın daha yani yeni bir kampanyaya da daha önceden oluşturduğum bir remarketing hedef kitlesini bu şekilde ekliyorum arkadaşlar. Siz de böyle yapabilirsiniz. Beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. İyi çalışmalar. Herkese bol şans.